Belediyelerdeki meclis üyeliklerini kaldırmak lazım. Zira buralar bir çıkar grubu ve meclis üyeleri partileriyle birlikte belediyeyi sömürmek için bir heyet oluşturuyor. Parti çıkarları, partinin emirleri halkın menfaatlerinden daha öne çıkıyor. Sonra bir adamı seçiyorsunuz, bakıyorsunuz ki meclis üyeleri karma, adam orayı yönetemiyor. Muhalifler bir araya gelip iktidardaki belediye başkanını abluk altına alabiliyorlar. O yüzden meclis üyeliğine son vermek lazım. Şahsi çıkarları için, müteahhitlik için seçime giren eğitimsiz meclis üyelerine de artık rastlamayacağız bu vesileyle. Belediye başkanı teknik ekibiyle, yardımcılarıyla birlikte şehrin büyüklüğüne göre 3 kişi, 5 kişi, 7 kişilik heyet halinde seçime girecek ve kazanıp yönetecek.